Merhaba, hoş geldiniz. İçeriğimizi beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Cameron Blake, pek çok kişinin hayranlık duyduğu türden bir adamdı. Başarılı, zeki, sağlam bir kariyere ve önüne çıkan her sorunu çözme konusunda etkileyici bir yeteneğe sahipti. İşi sürekli seyahat etmeyi, farklı eyaletlerde toplantılar yapmayı ve büyük müzakerelerin seyrini değiştirebilecek ani kararlar almayı gerektiriyordu. Dışarıdan bakıldığında her şey kontrolü altındaymış gibi görünse de içinde sessizce birikmeye başlayan bir yorgunluk taşıyordu. Bu temponun bir bedeli olduğunu biliyordu ve ne yazık ki bu bedel kendi evliliği oluyordu. Eşi Madeline birkaç yıl önceki kadın gibi değildi artık. Eskiden uzun ve planlarla dolu olan sohbetler artık kısa, tek heceli mesajlara dönüşmüştü. Seyahatleri sırasında yaptığı aramalar soğuk bir tavırla karşılanıyor, sanki Madeline her zaman meşgul, dalgın ya da sadece konuşmak istemiyor gibiydi. Cameron içten içe bu değişiklikleri fark ediyordu ama bunların sadece geçici dönemler olduğuna inanmayı tercih ediyordu. Ne de olsa evliliklerde inişler ve çıkışlar olurdu ve sonunda her şey yoluna girecekse her türlü zorluğa göğüs germeye hazırdı. Onun duygusal dengesini koruyan şey ise şüphesiz çocuklarıyla olan ilişkisiydi. Chloe ve Dylan onun her zaman sığındığı güvenli limanı olmuştu. Yaşları genç olsa da babalarının aile için yaptığı fedakarlıkları anlayacak kadar olgundular. Cameron ne zaman bir seyahatten dönse onlarla oturup konuşur, güler, hikayeler paylaşır ve onların hayatlarını dinlerdi. Bu anlar kutsaldı. Onu ayakta tutan yakıt buydu. O sabah Cameron uçaktan yeni inmiş, telefonunu açtığı anda Chloe'den gelen birkaç cevapsız çağrıyı fark etti. Bu, zihninde anında bir alarm çanının çalmasına neden oldu. Kızı nadiren böyle ısrarla arardı ve çağrıların yanında vücudunu donduran bir mesaj vardı. "Baba, buraya gel. Acil. Lütfen." Bu basit ama aciliyet dolu mesaj, kalbinin delicesine atmasına neden oldu. Geri aramayı denedi ama kimse cevap vermedi. O anda aklından olası her senaryo geçti. Bir kaza mı? Sağlık sorunu mu? Bir kavga mı? Dylan'la ilgili bir durum mu? Gaz pedalına sonuna kadar basıp doğruca kızının evine sürerken zihni her biri birbirinden korkutucu binlerce teori üretiyordu. Yol boyunca Cameron direksiyonu sıkıca kavradı. Sakinleşmeye çalışarak derin nefesler aldı. Chloe ile son zamanlardaki konuşmalarını ve kızının ne kadar mesafeli göründüğünü düşündü. Acaba bununla bir ilgisi olabilir miydi? Son aylarda daha sessiz görünen Dylan'ı da düşündü. Ve tabii ki Madeline'i, ilişkilerini ele geçiren o soğukluğu, sanki görünmez bir şeyin birlikte inşa ettikleri her şeyi aşındırdığını düşünmeden edemedi.
Kat ettiği her kilometre bir ömür gibi geliyordu. Endişesi, sanki derinlerde ciddi bir şeyin ortaya çıkmak üzere olduğunu bilen tuhaf bir hisle karışmıştı. Kızının evinin önüne park ettiğinde kalbi o kadar hızlı atıyordu ki göğsünden fırlayacak gibiydi. Aceleyle arabadan indi, kapıyı çaldı ve Chloe kapıyı açtı. Yüzü solgundu. Gözleri saatlerce ağlamış gibi kıpkırmızıydı. Hiçbir şey söylemeden babasının elini tuttu ve onu oturma odasına götürdü. İçeri girer girmez kanepede oturan Dylan'ı gördü. Bakışları boş, elleri titriyor, bacakları huzursuzca sallanıyordu. Hava o kadar ağırdı ki adeta elle tutulabilirdi. Cameron derin bir nefes aldı ve kararlı ama endişeli bir sesle ne olduğunu sordu. İkisi de hemen cevap vermedi. Chloe sanki güç ister gibi Dylan'a baktı, sonra bakışlarını tekrar babasına çevirdi. Konuşmaya çalıştı ama kelimeler boğazına dizildi. Bunun üzerine Dylan elini yüzünde gezdirdi. Kanepede doğruldu ve birkaç saniye sonra konuşmayı başardı. "Baba, bilmen gereken ciddi, çok ciddi bir şey var." Cameron göğsünde keskin bir acı hissetti. Oğlunun ses tonu şüpheye yer bırakmıyordu. Bu ne bir saçmalıktı, ne de kısa bir konuşmayla çözülebilecek bir şeydi. Ciddiydi. Ve o anda anladı ki her ne olacaksa bu konuşmadan sonra hayatı bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. Koltuğa yerleşti, kollarını kavuşturdu ve sadece "Anlatın, dinliyorum," dedi. Ardından gelen sessizlik boğucuydu. Chloe başını eğdi, birkaç saniyeliğine gözlerini kapattı ve babasına tekrar baktığında gözleri yaşlarla doluydu. Anlatmak üzere olduğu şey, patlamak üzere olan bir bombanın ağırlığını taşıyordu. Dylan derin bir nefes aldı. Sanki hala devam etmek istediğinden emin olmak ister gibi hızla kız kardeşine baktı ve sonra konuşmaya başladı. Sesi titriyordu ama son birkaç gündür, belki de haftalardır inşa edilmiş gibi görünen bir kararlılık taşıyordu. Her şeyin küçük şüphelerle başladığını söyledi. Başta önemsiz görünen ama zamanla bir araya getirildiğinde ancak anlam kazanan yapboz parçaları gibi biriken şeylerle. Annelerinin tuhaf davranışlarını nasıl fark etmeye başladıklarını anlattı. Madeline, rutininde hiç olmayan saatlerde evden çıkıyordu. Markete gittiğini söylüyor ama dönmesi çok uzun sürüyordu. Bir arkadaşını ziyarete gittiğini söylüyor ama kontrol ettiklerinde o arkadaşının seyahatte olduğunu ya da ziyaretten haberi bile olmadığını öğreniyorlardı. Madeline evden daha sık uzaklaşırken aynı zamanda dış görünüşüne de daha fazla özen göstermeye başlamıştı.
Aniden daha şık giyinmeye, makyaj yapmaya, daha önce hiç duymadıkları yeni parfümler sıkmaya başlamıştı. Ve bu ara sıra olan bir şey değildi. Sık sık tekrarlanıyordu. Bu noktada Chloe araya girdi, derin bir nefes alıp hızla gözlerini sildi ve bunun artık görmezden gelemeyeceği bir şekilde onu rahatsız etmeye başladığını ekledi. Her şeyin netleştiği o günü canlı bir şekilde hatırlıyordu. Bir cuma günüydü ve anneleri öğleden sonra kuaföre gideceğini söyleyerek evden çıkmıştı. O ana kadar her şey normal görünüyordu. Ama kendisinin de açıklayamadığı bir nedenle içinden bir ses bunun mantıklı olmadığını söylemiş ve annesini takip etmeye karar vermişti. Arabasına binip tam olarak ne yaptığını ya da ne keşfedeceğini bilmeden onun peşine düşmüştü. Boğuk bir sesle Madeline'i her zamanki kuaföründen çok uzakta, bambaşka bir mahalleye kadar nasıl takip ettiğini anlattı. Madeline'in arabayı park ettiğini ve birkaç dakika sonra bir adamın ona yaklaştığını gördü. Uzun boylu, bakımlı, şık giyimli ve hiç şüpheye yer bırakmayan bir samimiyetle. Sarıldıklarını, hızlı bir öpücük paylaştıklarını, etrafa kimse izliyor mu diye kontrol eder gibi baktıklarını ve sonra birlikte bir restorana girdiklerini izledi. Chloe, arabada birkaç dakika boyunca dona kaldığını, ellerinin terlediğini, dışarı çıkıp bir sahne mi yaratmalı, restorana mı girmeli, her şeyi kameraya mı çekmeli, yoksa hiçbir şey görmemiş gibi mi yapmalı bilemediğini söyledi. Ama yapamadı. Oradan titreyerek ayrıldı. Eve gitti ve saatlerce ağlayarak bunu babasına mı söylemesi, kardeşiyle mi konuşması, yoksa hiçbir şey görmemiş gibi mi davranması gerektiğini düşündü. Beklemeyi seçti. Emin olması, bunun tek seferlik bir buluşma mı yoksa gerçekten bir şeyler mi döndüğünü anlaması gerekiyordu. Sonraki günlerde Dylan'la konuşmaya başladılar ve gördüklerini anlattığında kardeşinin tepkisi anında oldu. Hiç tereddüt etmedi. Arabayı alıp Madeline'i o da takip etmeye karar verdi. Ve şaşırtıcı bir şekilde çok da çaba sarf etmesi gerekmedi. Her şeyi doğrulaması sadece iki gün sürdü. Annesinin bir iş merkezinin önünde park ettiğini, arabadan gülümseyerek indiğini ve bir kez daha aynı adam tarafından karşılandığını gördü. Grant adında bir adam. O andan itibaren iki kardeş harekete geçmeleri gerektiğine karar verdiler. Ama doğrudan yüzleşmek yerine farklı bir yol seçtiler. Araştırmaya başladılar. Sosyal medyayı taradılar. Grant'in kim olduğunu, nerede çalıştığını, ne iş yaptığını ve arkadaşlarının kimler olduğunu öğrendiler. Bekar olduğunu, satış işinde çalıştığını ve görünüşe göre çok aktif bir yaşam tarzı olduğunu keşfettiler. Ama burada durmadılar. Eğer bunu durduramıyorlarsa en azından müdahale edebileceklerine karar verdiler. Sahte profiller oluşturdular. Grant'e anonim mesajlar göndermeye başladılar ve tam olarak ne yaptığını bildiklerini açıkça belirttiler.
Ona Madeline ile uzaktan çekilmiş fotoğraflarını "Dikkatli ol, seni izliyoruz" veya "Onun evli olduğunu biliyorsun değil mi?" gibi kısa mesajlarla birlikte gönderdiler. Amaç basitti. Korku salmak, rahatsızlık yaratmak, devam etmeye değip değmeyeceğini yeniden düşünmesini sağlamak. Bunun yanı sıra ikisinin olacağını bildikleri yerlerde görünmeye başladılar. Yüzleşmek için değil, sadece görülmek için. Bu neredeyse psikolojik bir oyundu ve işe yaradı. Sonraki haftalarda Madeline'in daha endişeli, daha gergin olduğunu, sürekli etrafına bakındığını, yanlarında telefonda konuşmaktan kaçındığını ve giderek daha fazla gizlice dışarı çıktığını fark ettiler. Ama aynı zamanda bir şey onlar için netleşti. Ne kadar çabalarlarsa çabalasınlar, hayal ettikleri etkiyi yaratmıyordu. Aksine, onlar ne kadar baskı yapmaya çalışırsa, anneleri o kadar uzaklaşıyor, o kadar çok kendini o gizli ilişkiye atıyordu. Ve bu, Chloe ve Dylan için mideye atılmış bir yumruk gibiydi. Artık bunun üzerinde kontrolleri olmadığını anladılar. Durum, hayal ettiklerinden daha büyüktü. İşte o zaman en zor kararı verdiler. Oturup Madeline ile konuşmaya, gözlerinin içine bakıp her şeyi ortaya dökmeye, her şeyi bildiklerini, incindiklerini, hayal kırıklığına uğradıklarını ve yaralandıklarını göstermeye karar verdiler. Her şeyden önce bunun aileyi yok ettiğini söyleyeceklerdi. Ve tam olarak bunu yaptılar. Rastgele bir akşam o eve geldiğinde onu karşıladılar ve lafı dolandırmadan Chloe doğrudan sordu. "Anne, Grant kim?" Ardından gelen sessizlik sağır ediciydi. Madeline anında bembeyaz kesildi, kekeledi, konuyu değiştirmeye çalıştı. Onun sadece bir arkadaşı, uzun zamandır tanıdığı biri olduğunu söyleyerek bir bahane uydurdu. Ama yakasını bırakmadılar. Ona fotoğrafları gösterdiler, mesajları okudular ve Dylan ekledi. "Lütfen bize daha fazla yalan söyleme. Zaten her şeyi biliyoruz." Birkaç dakika boyunca yalan söylemeye devam etmeye çalıştı. Abarttıklarını, bir şeyler uydurduklarını, bunun bir taciz olduğunu söyledi. Ama kaçacak bir yer kalmadığını anladığında derin bir nefes aldı. Başını eğdi ve iki çocuğunun duymayı asla hayal edemeyeceği kelimeleri döktü. "Peki, haklısınız. Evet, Grant'le birlikteyim." Çocuklarıyla yaptığı konuşmadan sonra Madeline o kadar sarsılmış, o kadar utanmıştı ki onların yüzüne bile bakamıyordu. O gece ortaya dökülen her şeyin baskısı, utancı ve ağırlığı onun anlık bir karar vermesine neden oldu.
Fazla bir şey söylemeden yukarı çıktı. Bir bavula birkaç parça kıyafet attı ve aşağı inerken kısık ve titrek bir sesle sadece birkaç günlüğüne evden ayrıldığını, düşünmek, kendini toparlamak ve kafasını boşaltmak için zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Sadece bir bavul değil, aynı zamanda sebep olduğu her şeyin pişmanlığı, utancı ve suçluluk duygusunu da taşıyarak başı önde, sessizce ayrıldı. O anda Chloe gözyaşlarına boğuldu. Dylan ise felç olmuş gibi oturuyor. Sanki artık onu tanımıyormuş gibi annesine sabit bir şekilde bakıyordu. Sanki bir anda o kadar hayran oldukları kadın bambaşka birine dönüşmüştü. Ve işte tam o anda anladılar ki ne kadar acı verici olursa olsun bunu artık Cameron'dan saklayamazlardı. Bilmesi gerekiyordu ve hemen bilmesi gerekiyordu. Cameron birkaç saniye sessiz kaldı. Çocuklarının az önce açıkladığı her şeyi sindiriyordu. Sanki beyni, almayı asla hayal bile edemeyeceği bir bilgiyi işlemeye çalışıyordu. Elleri terlemeye, kalbi hızla çarpmaya başladı ve ne kadar sakin kalmaya çalışsa da hissettiği şey uyarı olmadan, hazırlıksız, hiçbir anestezi olmadan gelen bir gerçekle çarpılmak gibiydi. Chloe'ye sonra Dylan'a baktı ve sanki bir parçası hala duyduklarına inanmıyordu. Sanki derinlerde bunun bir yanlış anlaşılma, bir hata, yakında açıklığa kavuşacak büyük bir karışıklık olmasını diliyordu. Ama değildi. Her şey anlam kazanıyordu. Son birkaç aydır görmezden gelinen her detay, her işaret. Soğuk mesajlar, boş bahaneler, giderek sıklaşan yokluklar, sanki her zaman acelesi varmış ya da sadece konuşmak istemiyormuş gibi yarıda kesilen konuşmalar. Sanki birden gözlerindeki bir perde yırtılmış, başından beri orada olan ama onun sevgiden ya da belki de korkudan görmemeyi seçtiği bir gerçeği ortaya çıkarmıştı. Derin bir nefes aldı. Ellerini yüzünde gezdirdi ve ayağa kalktı. Çocuklara sakin bir şekilde Madeline ile konuşması gerektiğini, bunun artık ertelenemeyeceğini, saklanamayacağını, halının altına süpürülemeyeceğini söyledi. Her şeyi açıkça, yüz yüze, dolambaçsız, yarım yamalak gerçekler olmadan ortaya dökme zamanı gelmişti. Chloe ve Dylan birbirlerine baktılar. Biraz korkmuş, biraz da rahatlamışlardı. Çünkü o andan itibaren işlerin asla eskisi gibi olmayacağını biliyorlardı. Cameron telefonunu aldı. Madeline'i aradı ve eve gelmesini istedi. Acil olduğunu, konuşmaları gerektiğini söyledi. Hattın diğer ucundaki sesi şüpheli, biraz gergin geliyordu. Sanki derinlerde bir şeylerin olmak üzere olduğunu zaten biliyor gibiydi. Ne hakkında olduğunu sormaya çalıştı ama Cameron sadece "Gel, konuşmamız gerek" diye yanıtladı. Beklerken zaman akmak bilmiyordu. Chloe huzursuzca bir ileri bir geri yürüyor. Dylan ise oturduğu yerde boş bir noktaya dalmış, kendi düşüncelerinde kaybolmuştu.
Cameron ise oturmuş, boşluğa bakıyordu ama içinde patlamak üzere gibiydi. Öfkeyle değil, hayal kırıklığıyla. Göğsüne sığmayacak kadar büyük bir hayal kırıklığıyla. Yaklaşan arabanın sesi kalplerini hızlandırdı. Madeline evin önüne park eder etmez birkaç saniye boyunca direksiyonu sıkıca kavradı. Sanki bu onu yüzleşeceği şeye hazırlayabilirmiş gibi derin nefesler aldı. Çocukların ona her şeyi anlattığını zaten biliyordu. Sadece onların bakışlarını, hayal kırıklığını, o konuşmanın ağırlığını hatırlamak bile midesinin kasılmasına yetiyordu. Kaçış yolu olmadığını biliyordu. O anda tek seçenek, Cameron'ın karşısına çıkmak ve sakladığı her şeyi yüz yüze itiraf etmekti. Arabadan indi. Güçlü görünmek için nafile bir çabayla saçını düzeltti, bir kez daha derin bir nefes aldı ve içeri girdi. Kapıdan geçer geçmez ortamı anlamak için çok şeye ihtiyacı olmadı. Cameron oturma odasının ortasında duruyordu. Ciddi, kolları kavuşturulmuş, doğrudan ona bakıyordu. Chloe oturmuş, belli etmeden gözyaşlarını siliyor. Dylan ise kayıp bakışlarla, sanki bir an önce her şeyin bitmesini ister gibi bacaklarını huzursuzca sallıyordu. Cameron onun bir kelime etmesini beklemedi. Gözleri buluştuğu anda doğrudan kuru ve kararlı bir şekilde sanki acısını tüm gücüyle bastırıyormuş gibi konuştu. "Madeline, konuşmamız gerek. Ve bu sefer yalan yok." Ses tonu kaçışa, bahanelere ya da dolambaçlı yollara yer bırakmıyordu. Madeline birkaç saniye sessiz kaldı. Derin bir nefes aldı ve artık kendini savunmanın ya da rol yapmanın bir anlamı olmadığını anladı. Kaçacak yeri kalmamıştı. Sonra başını hafifçe eğdi, ellerini sıktı ve titrek ama dürüst bir sesle yanıtladı. "Biliyorum. Zaten bildiğini biliyorum. Chloe ve Dylan benimle yüzleşti. Ben her şeyi anlattıklarını biliyorum." Cameron gözlerini kırpmadan sabit bakışlarını korudu. Onun sonuna kadar gitme cesaretini göstermesini bekledi. Ve Madeline gözyaşlarını tutarak devam etti. "Doğru. Hayal ettiğin her şey, sana anlattıkları her şey doğru. Ben Grant'le birlikteyim." Sesi cümlenin ortasında sanki bu onu parçalıyormuş gibi kesildi ama kelimeler havada birer hançer gibi birer birer döküldü. Ardından çöken sessizlik ağır geliyordu. Chloe yüzünü eğdi, gözyaşlarını tutmak için gözlerini sıktı. Dylan, nasıl ifade edeceğini bile bilmediği bir öfke ve hüzün karışımıyla ağır nefesler alıyordu. Cameron hareketsiz kaldı. Öfke mi, hüzün mü, tiksinti mi, yoksa hepsi birden mi olduğunu belli etmeden ona bakıyordu. İçinde göğsü eziliyormuş gibiydi. Madeline, sanki kendi hatasının ortasında bir parça onur arıyormuş gibi o boşluğu doldurmaya çalıştı. "Böyle olmasını istemedim. Ben, ben kayboldum Cameron. Ne zaman, nasıl bilmiyorum. Sadece Ve sonra durdu. Hiçbir açıklamanın bunu daha az acı verici, daha az aşağılayıcı, daha az zalim kılmayacağını fark etti. Başını eğdi, derin bir nefes aldı ve neredeyse duyulmayacak bir şekilde fısıldadı. Her şeyi mahvettim. Cameron kollarını kavuşturdu. Kendisini bile şaşırtan o kontrolü koruyarak yavaşça nefes aldı ve kararlı, buz gibi net bir sesle yanıtladı. Kaybolmadın Madeline. Seçimler yaptın ve şimdi onlarla yaşa. Kadın bir adım atmaya, belki bir gerekçe, belki daha az acınası gelen bir özür için bir konuşma alanı yaratmaya çalıştı. Ama Cameron kararını çoktan vermişti. Her şeyi ayırıyorum. Bundan sonra senin hayatın senin, benimki benim. Benim için bitti. Madeline ayakta durmaya çalıştı. Elini göğsüne koydu sanki çökmek üzere olan bedenini tutmaya çalışır gibi. Lütfen Cameron, hayır, böyle değil. Geçmişimizi böyle çöpe atma. Ama cümlesini bitiremeden Cameron onun sözünü kesti, gözlerinin içine kararlılıkla, kırpmadan, tereddüt etmeden bakarak konuştu. Ben hiçbir şeyi çöpe atmadım. Bunu sen yaptın. Ben sadece senin yok ettiğin bir döngüyü bitiriyorum. Ve biliyor musun? Sorun değil. Sen özgürsün. Ben de öyleyim. Cameron arkasını döndü. Yukarı çıktı ama kimsenin beklediğinin aksine kendi eşyalarını toplamaya gitmedi. Dolaba yürüdü. Kapaklarını açtı ve hiç düşünmeden onun kıyafetlerini çekip çıkarmaya başladı. Bütün askıları kaptığı gibi yatağın üzerine fırlattı, çekmeceleri açtı. Madeline'e ait ne varsa topladı. Çantalar, ayakkabılar, kozmetikler, belgeler, aksesuarlar. Hiçbir şeyi katlamaya zahmet etmedi. Sadece bakmadan, tereddüt etmeden bavullara tıkıştırdı. Kapattığı her fermuar, geri dönüşü olmaksızın şiddetle sonlandırılan bir döngü gibiydi. Hızla aşağı indi, bir bavulu oturma odasının ortasına bıraktı. Tekrar yukarı çıktı. Bir diğerini, sonra bir diğerini daha aldı. Hepsini kapının yanına yan yana koydu. Sanki evde hala kalan her parçasını fiziksel olarak dışarı atıyormuş gibi. Bavulların yere çarpma sesi, çekmecelerin açılıp çekilme gürültüsü, Chloe'nin boğuk hıçkırıkları ve gördüklerine inanamayarak sadece olanları izleyebilen Dylan'ın ağır sessizliğiyle karışarak tüm evde yankılandı. İşi bittiğinde derin bir nefes aldı. Bembeyaz kesilmiş, elleri titreyen, gözleri fal taşı gibi açılmış, nereye bakacağını bilemeyen Madeline'e doğrudan baktı. Ve kararlı, doğrudan, jilet gibi keskin bir sesle şöyle dedi.
Artık burada yaşamıyorsun. Eşyalarını al, hemen git. Madeline gözlerini daha da büyüttü, elini ağzına götürdü. Kelimelerin üzerine basarak başarısız bir şekilde bir şeyler mırıldanmaya çalıştı. Cameron, bekle lütfen. Adam, ses tonunu hiç değiştirmeden gözlerini dosdoğru kadının gözlerine dikerek cevap verdi. Evet, yapıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü bunu daha önce sen yaptın. Tek fark, sen bunu benim arkamdan yaptın. Bense senin gözlerinin önünde yapıyorum ve sen o kapıdan bugün çıkıp gidiyorsun. Madeline, titreyerek ve gözlerinden yaşlar sel gibi akarak dona kaldı. Bavullara bir türlü uyanamadığı bir kabusa bakar gibi bakıyordu. Chloe iki eliyle yüzünü kapamış bir çocuk gibi hıçkırıyordu. Dylan ise kıpkırmızı olmuş gözleriyle hareketsizce olan biteni izliyor, tamamen dağılıp gitmemek için adeta kendi ruhuna tutunurcasına ellerini parmak boğumları beyazlaşana dek sıkıyordu. Cameron kapıya yürüdü. Açtı ve bavulları teker teker dışarı itti. Sonra kadının yüzüne bile bakmadan her şeyi mühürleyen o sözleri söyledi. Bundan sonra bu evin bir parçası değilsin. Git. Madeline ellerini başına götürdü. Nefesi kesildi. Oracıkta yığılıp kalacak gibiydi ama artık geri dönüşü olmadığını biliyordu. Arkasına bakmadan ne çocuklarının ne de Cameron'un yüzüne bakacak cesareti bulamadan bavulları sürükleyerek kaldırıma kadar yürüdü. Attığı her adımda sadece bavulların değil, yaptığı her seçimin ağırlığını da taşıyor gibiydi. Ve tam o anda bir zamanlar kontrol, güvenlik ve hakimiyet gibi görünen her şeyin toza dönüştüğünü anladı. Her şeyini kaybetmişti. Yaşananlardan sonra Cameron sadece mali bir değişiklik değil, hayatında tam bir değişiklik yapmaya karar verdi. Her şeyi organize etti, bekleyen meseleleri çözdü, mal paylaşımını halletti, her ayrıntıyla ilgilendi ve evi kendisi aldı. Bu sadece maddi bir mesele değildi. O ev, artık taşıdığı acıya rağmen çocuklarıyla yaşadığı en güzel anıların da mekanıydı ve bundan vazgeçmeyecekti. Chloe ve Dylan, ilk günden itibaren onunla kalacaklarını açıkça belirttiler. Bir zamanlar paramparça olan yuva, şimdi yavaş yavaş ama farklı, daha güçlü ve daha gerçek bir şekilde yeniden inşa edilmeye başlıyordu. Madeline ise yaptığı seçimlerin yüküyle evden ayrıldı ve beklendiği gibi doğruca Grant'in kollarına koştu. Yeni, mükemmel, aşk dolu, hafif bir hayatı olacağını, evliliğinde eksik olduğuna inandığı her şeye kavuşacağını sanıyordu. İlk birkaç gün her şey bir peri masalı gibiydi. Gezmeler, akşam yemekleri, fotoğraflarda gülümsemeler. O hep arzuladığı sahte özgürlük ve mutluluk hissi. Ancak hayal ettiğinin aksine Grant, sandığı prens değildi. Yavaş yavaş tuhaf davranışlar fark etmeye başladı. Gizli aramalar, saklamaya çalıştığı mesajlar, açıklanamayan yokluklar ve giderek daha sudan bahaneler.
Gerçeğin su yüzüne çıkması uzun sürmedi. Grant sadık bir adam değildi. Birlikte bir hayat kurmaya niyetli biri hiç değildi. O, göz kamaştıran, fetheden, eğlenen ve sonra hiçbir şey olmamış gibi bir sonrakine geçen türden profesyonel bir çapkındı. Madeline çok da çabalamasına gerek kalmadan onun başka bir kadınla görüştüğünü keşfetti. Telefonunda konuşmaları gördü. Gece yarısı gelen mesajları yakaladı ve hatta bir keresinde onu takip edip başka bir kadının dairesinde olduğunu anladı. Şok o kadar büyüktü ki birkaç dakika boyunca oracıkta bayılacağını düşündü. Ama gerçek, kaçınılmaz olduğu kadar sert bir şekilde yüzüne çarptı. Gidecek başka yeri, sığınacak kimsesi yoktu ve ne kadar aşağılayıcı olursa olsun bunu sineye çekmek zorundaydı. Cameron olanları elbette öğrendi. Haber ona hayatın her zaman bir yolunu bulup ulaştırdığı kanallardan geldi. Ortak arkadaşlar, şehirdeki tanıdıklar, istemeden de olsa bilgi sızdıran insanlar. Grant'in Madeline'i aldattığını öğrendiğinde verdiği tepki ise en şaşırtıcısı oldu. İntikam dolu bir gülümseme, bir kışkırtma ya da tek bir kelime yoktu. Sadece sessiz kaldı. Kendi hayatına, çocuklarına baktı ve tek bir şey düşündü. Herkes ne ekerse onu biçer. İçinde artık ne kine ne de öfkeye yer vardı. Sadece tek bir kesinlik vardı. O ve çocukları birlikteydi, güçlüydü ve bu yeterliydi. Ve Cameron çocuklarıyla, eviyle ve kendi hayatıyla ilgilenerek yoluna devam ederken, Madeline yaptığı seçimlerin acı bedelini, bütün bir aileyi kaybetmenin acısını ve aslında ona ilgi kırıntılarından başka bir şey sunmaya hiç niyeti olmayan bir adama her şeyini yatırmanın bedelini sessizce ödüyordu. Ve ihaneti bildiği halde bilmiyormuş gibi yapmayı tercih etti. Çünkü sonuçta kendi gururunu yutmak, kimsesiz kaldığını, gidecek bir yeri olmadığını ve bir zamanlar ona açılan kapıların artık kilitli olduğunu ve o kilidin anahtarını da bizzat kendisinin taşıdığını kabul etmekten daha az acı veriyordu.